Hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim amca. Nasılsın önce? Pek iyi değilsin ama adetten bir sorayım. Nasılsın?
İyiyim demek adet olmuş ama ben iyi değilim.
Neden?
E çünkü evimizde yaşam için gerekli olan yeterli su yok. Nasıl su yok diyeceksiniz.
Eviniz kaçak mı? Bir evinizi önce bir şöyle bir dört ayak üstüne oturtalım. Burası sizin mi?
Evet, burasının mülkiyeti bize ait. Kendi tapulu yerimiz, tapumuz var.
İmarlı.
İmarlı. Evimizin e, yapı ruhsatı var. Oturma ruhsatı var. Elektriği var.
Resmi yollardan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İZSU İdaresi'ne başvurdunuz mu?
Açıkçası ben İZSU'ya iki bin on yedi yılında başvurdum. Ee, su istedim onlardan. Biz dediler bin dokuz yüz seksen iki metre yere uzaklıktaki bir yere su hattı çekemeyiz dediler.
Yani belediye, İZSU İdaresi mecbur değil mi buraya su getirmeye? Eğer ruhsat vermişse belediye.
Kes-, kesinlikle. Sonuçta biz beş kişilik bir aileyiz. Ve benim evim burası. Aynı zamanda yaşam içinde olmazsa olmaz bir şey su. Ben lüks bir şey istemiyorum. Sadece su istiyorum. Ve benim bu isteğimi reddettiler. Belgeleri zaten elimde var. Arkasından, e, işte iki bin on yedi, üç Kasım iki bin on yedide oğlum şehit oldu. E, daha sonra yine gittim. İZSU'da Aydın Korkmaz, Korkmaz'a müracaat ettim.
Daire başkanı.
E, evet. Kendisine müracaat ettim.
Ne dediniz? Gittiniz Aydın Korkmaz'a.
Dedim ki Aydın Bey dedim, yani bakın ben önce geldiğimde beş nüfuslu bir ailenin reisi olarak gelmiştim. Bu defa bir şehit babası olarak geldim. Yani benim burada evim bu şekilde atıl, kullanılamaz halde duruyor. Ben hiç evimden faydalanamıyorum. Dolayısıyla bana su lazım dedim. Yani ben bir şehit babasıyım, bana su vermeyecek misiniz hala dedim.
Ve
Siz bunları makamında ayakta anlatıyorsunuz.
aynen, aynen bunları anlattım.
Buyurun oturun vesaire. Misafirperverlik gördünüz mü?
Onların hepsinden ben vazgeçtim. Hepsinden vazgeçtim. Zaten göstersen olur, göstermesen olur. Beni orada reddetmesi bana yetti zaten. Bana orada bal baklava yedirse ne olur? Bana su vermiyor. Bana yapacağı en büyük görev, bakın görev diyorum, iyilik demiyorum. Ben onlardan iyilik falan beklemiyorum. Lütuf beklemiyorum. Onların görevi bu milletin fertlerine su ulaştırmak. Eğer bunu da yapamıyorlarsa zaten yazıklar olsun ki yapamadılar. Ve ben en sonunda e, sağ olsun burada bizim Halkapınar Mahallesi'nin muhtarı var. Hasan Bey, o çok güzel bir insan. E, o işte bir yerlerden hortum bulmuş. İşte e, Tire Belediyesi de bir kepçe göndermiş. Kendim de bir miktar masraf ettim, işçi masrafı yaptım. Ve bu şekilde biz buraya bir su hattı çektik. Su, Tire İZSU bana şunu söyledi. Dedi ki hemen dedi biz dedi mahallenin içinden, Halkapınar Mahallesi'nin içinde ana borudan dedi bir metre iki metre hortum bağlarız. Saati de oraya koyarız. Sen de ondan sonra başının çaresine bak. Hortumu nereye kadar götürüyorsan götür dedi. Ee, bizi bu şekilde ortada bırakıverdiler. Ve ben de ee, büyük bir ümitlerle o hortumları döşedik. Aşağı yukarı on on beş gün civarında işçilerle birlikte çalıştım. Ee,
on on beş gün boyunca çalıştınız. Eve su getirmeye çalıştınız. Kendi imkanlarınızla.
evet, kazdık, işçilerle birlikte burada yedik, içtik, işte efendim çalıştık, kazdık, ettik ee, ve suyu getirdik. Ee, ama su tazyik olmadığı için çamaşır makinesini, bulaşık makinesini, termosifonu çalıştırmıyor. Onlar tabii çalışmayınca e, biz de evi kullanamıyoruz. Mesela e, düşünebiliyor musunuz? Ben e, şu an görev yaptığım yerden geliyorum. Burada diyelim ki iki üç gün evimde kalacağım veya on gün yıllık iznimde evimde kalacağım. E, evimi kullanamıyorum. Niye kullanamıyorum?
Su yok.
Su yok. Bir. İkincisi, evime buraya gelsem, bahçeme gelsem suyu açmak için iki kilometre gidiyorum. Oradan e, saatten vanayı açıyorum. Ondan sonra tekrar iki kilometre geliyorum. Evimden ayrılacağım zaman yine kapatmak için iki kilometre yaklaşık gidiyorum. Dünyanın neresinde böyle bir saçmalık görülmüş? Ve bana bu eziyeti İZSU yapıyor.
Peki beş yıl boyunca İZSU yetkililerinden hiç kimse gelip bu derdinize çare olmadı mı?
Hayır. Hayır. Defalarca e, Tire İZSU'ya müracaat etmemize rağmen e, çare olmadılar. Aydın Korkmaz'a iki defa gittim, çare olmadılar İzmir'e.
İzmir'e. Peki Aydın Korkmaz'ın bir üstüne ulaşmaya çalıştınız mı?
Evet, ulaşmaya çalıştım ama onlarla da bir türlü e, görüşemedik. E, o dönemde, ilk müracaat ettiğimiz dönemde Aziz Kocaoğlu Belediye Başkanı'ydı.
Görüşmediler sizinle.
Ondan randevu istedim. Ondan randevu vermediler. E, yani bunlar e, vatandaşa kör ve sağır.
Evet, yıl iki bin yirmi bir, yirmi birinci yüzyıl sevgili izleyenler ve İzmir. Evet, İzmir'de, büyük şehirde bakın imarı olan, iskanı olan, ruhsatı olan, elektriği olan, numara taşı olan, belediye, belediye tarafından yasal şartlara, kriterleri hepsini yerine getirmiş yere İZSU İdaresi su vermiyor. Hani biz haftalardır İZSU'daki olan usulsüzlükleri, yolsuzluk iddialarını gündeme getirdik ya, işte Aydın Korkmaz'ın daire başkanı, İZSU'daki Aydın Korkmaz'ın bir marifeti daha, bir şehit babasına su getirilmemesi. Çok mu zordu sevgili izleyenler? Tam üç buçuk katrilyon bütçeye sahip bir İZSU'dan bahsediyoruz. Evet, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin amiral gemisi bir kurumdan bahsediyoruz. Tam tamına bütçesi eski parayla üç buçuk katrilyon, yeni parayla üç buçuk milyar. üç buçuk milyarlık bir bütçeli bir kurumda bir şehit babasına yasal şartlarda vermemiz gereken suyu veremiyoruz. Değil mi? Evet. Ne derseniz deyin. Evet, Aydın Korkmaz'ın bir marifetinin daha temiz eller ortaya çıkardı sevgili izleyenler. Evet. Evet, bismillah. Evimiz maşallah.
Evet, burası.
Evet, lavabomuz, banyomuz burası. Hemen lamba yanıyor mu? Evet, evet. Hemen kameraman arkadaşım da geliyor. Hemen kameraman arkadaşımı alayım buraya. Sevgili kameraman arkadaşım, çeşmeyi açıyorum sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi çeşmeden hiçbir şekilde su akmıyor. Zaten çeşmenin akması da beklenmiyor.
İki kilometre gitmemiz gerekiyor açmak için.
Evet İbrahim amca, bakın. Bakın sevgili izleyenler. Evet. Evet, bir şehit babasının içinde bulunduğu durumu gayet iyi anlatabiliyoruz.
Taşıma suyla değirmen dönmeye tam iki kilometre.
Bak termosifonu görüyorsunuz. Bu termosifonu falan çalıştırmıyor.
Kendi imkanlarınıza çektiğiniz hortumdan su geliyor.
Tabii aynen ondan o yeterli tazyik olmadığı için hiçbir cihaz çalışmıyor.
Ama tabii ki hiçbir şey çalışmıyor.
Dolayısıyla biz de burayı kullanamıyoruz.
Bir gidelim o zaman vananın yanına. Bir açalım bakalım vanayı.
Tabii olur. Buyurun.
Şimdi epey herhalde yolumuz var.
Evet, iki kilometre yaklaşık, yani bin dokuz yüz seksen iki metre gideceğiz ve, e, evimizin su saatinin yanına varacağız.
Sen bir din insanı, din adamı olarak bir daha e, konuşurken bile İbrahim amca bakıyorum ki cümleleri seçerek konuşmaya çalışıyorsun. Bütün hüsniyetini koruyarak. Ben biraz daha gazeteci e, mantığıyla bakıyorum. Avrupa'da bir yerde olacaktı. Şu anda daire başkanı istifa etmesi gerekirdi. Ben de buradan aynı çağrıyı yapayım. Aydın Korkmaz, eğer vicdanın ve merhametin varsa, bu millete bir saygın varsa, evet Allah'tan da korkuyorsan, şehitlerden de utanıyorsan biraz, lütfen istifa et, o makamı boşalt. Aydın Korkmaz istifa etmiyorsan eğer, senden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Gürkan Bey. Bakın alt kadronuzdaki insanlar neler yapıyor. Şehit babalarına çektirilen bu zulüm, acaba millet ne zulüm çekmez ki? Şehit babası bu zulmü çekiyorsa, normal insanlar neler çekiyor kim bilir. Onları da bulup teker teker her hafta ekranlara getireceğiz. Şimdi vanamız burası mı? Hemen kameraman arkadaşım da bu tarafa doğru geliyor. Hemen geliyor.
Evet, evimizin, evimizin suyu buradan gidiyor.
Evet.
İşte buraya kadar hortumla biz döşedik. Yani tam evimizden buraya kadar hortum çektik şu parmak kalınlığında.
Şimdi dü- dünyada bir örneği herhalde yok bunun.
Yok, ne yazık ki yok.
Yani su sayacı burada.
Bu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İZSU şirketinin şerefidir.
Evet. Şimdi su faturası da denk geldi sevgili izleyenler.
Evet.
Evet, hemen geliyor. Hemen kameraman arkadaşım geliyor. Hemen su faturasını da gösteriyoruz sevgili izleyenler. Esra Taşdemir adına.
Evet.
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 Bakın sevgili izleyenler, sayın abonemiz, sayacınız tüketim kaydetmemiştir.
Çünkü kullanamıyoruz.
Çünkü
Çünkü kullanamıyoruz. Çünkü tazyik yok. Çünkü çamaşır makinesi, bulaşık makinesi hiçbir şey çalışmıyor. Termosifon falan çalışmıyor.
Evet.
Ve bu yirmi birinci yüzyılda İZSU Büyük, e, Büyükşehir İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin İZSU'nun şerefidir.
Şerefi, değil mi?
Gurur duysunlar.
Evet, hakikaten yine ısrarla üzerine basıyorum. Üç buçuk milyar bir bütçesi olan bir kurumdan bahsediyorum. Üç buçuk katrilyon eski parayla. Bütçeli bir kurumdan bahsediyorum. Yani birçok bakanlığa bedel bütçesi.
Evet.
Ve şehit babasına çektirdiğimiz zulme, acıya bakın.
Bana Aydın Korkmaz diyor ki ya diyor hoca diyor aynen böyle hitap ediyor. Ya diyor hoca diyor hocam filan da demiyor. Ya diyor hoca diyor senin diyor vicdanın diyor kabul ediyor mu diyor. Senin için diyor ta diyor oraya kadar diyor biz diyor e, ha işte diyor hat çekeceğiz diyor bilmem ne yapacağız filan diyor.
İZSU Daire Başkanı Aydın Korkmaz, hani hocama demişsin ya, hoca sen din adamısın. Şimdi buradan oraya yani bin sekiz yüz elli veya bin dokuz yüz elli metre, kaç metre?
bin dokuz yüz seksen iki.
bin dokuz yüz seksen iki metre boru çekilir mi senin için? Doğru. Yaptığınız ihaleleri sorduğum zaman size neden zorunuza gidiyor? He? Su sayaçlarını çaldırdınız. Ben mi çaldım? Ben mi çaldım? İZSU'nun su sayaçlarını ben mi çaldım? He? Karabağlar'daki şantiyenizde kepçe nerede? Onun tamiri için kaç para verdiniz? Belli değil. Tire ambarındaki, tire ambarındaki ambarı ben mi soydum? Ha? Savcılığı da benim ismim mi yazıyor? Mallar nerede tire ambarında? Bakın. İbrahim Bey, şehit babası çok güzel bir cümle kurdu. İZSU'nun şerefi dedi bu. Tam bin dokuz yüz seksen iki metre, yani yaklaşık iki kilometre yürüyorum Ahmet Bey dedi. Şu vanayı, şunu mu açıyorsunuz İbrahim amca?
Evet, onu açıyorum.
Şu vanayı
Evet, bunu da Açıyoruz. Evet, şimdi su gitti.
Evet, su gitti şimdi. Gidiyor yani.
Şu kadar, parmak kadar.
Bir herhalde bir on dakika sonra su, su gider oraya. Yine kapatalım bunu.
Öbür tarafa.
Böyle mi? Evet. Tam iki kilometre İbrahim amca yürüyor. Şehit babası buradan vanayı açıp tekrar iki kilometre yürüyor. İhtiyacını giriyor. iki kilometre tekrar geliyor. Tekrar kapatıyor. Tekrar evine gidiyor. Allah'a reva mı bu ya? yirmi birinci yüzyıl İzmir. İzmir Büyükşehir Belediyesi. Hani aşkla yönetecektik İzmir'i? Ha? Evet, bu işin peşini bırakmayacağız sevgili izleyenler. Her haftada ekranlara getireceğiz.